Görmeyelden yüzünü ben ki nigârım, sensedim. Âh u zâr ile geçer bu rûzgârım, sensedim. Gül cemalin gülşenin gül gibi arz et ki bana, Bülbül-i şûrîde-vâr, ey gül-izârım, sensedim. Gönlümün şehrini kim viran ediptir zulm ile? Gel yine ma'mur kıl, ey şehriyânım, sensedim. Sohbetinden vaslının, ayrı düşelden ney gibi; Göklere irgimişem feryâd ü zârım, sensedim. Firkatin yolunda ben toprak, anınçün olmuşam. K'ilede senden yana yeller, gubârım, sensedim. Gel berü cânım gibi, iki cihanda sevgili. Senden özge yohdur âlemde vârım, sensedim. Ben Hümâmî, düşmüşüm derdine nitekim Süheyl. Kandasın derman, yetiş ey Nevbahar'ım, sensedim. Gel berü canım gibi, iki cihanda sevgili. Senden özge yohdur âlemde varım, sensedim.